Beşinci soru cümlenin ögeleri sorusu. Verilen bilgiyle başlayalım. Cümlenin ögeleri bulunurken ilk ve en önemli basamak yüklemin belirlenmesidir. Yüklem belirlenirken isim ve sıfat tamlamaları, deyimler, ikilemeler, birleşik fiiller, söz grupları kesinlikle birbirinden ayrılmamalıdır. Bu bilgiye göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem yanlış gösterilmiştir? A seçeneğiyle başlayalım. Faik Karakalem çalışmasında alanındaki en iyilerdendir. Burada bir sıfat yapan ekimiz var. Dolayısıyla bu sözcük grubunun tamamını yüklem olarak almamız gerekiyordu. Dolayısıyla doğru seçenek olarak A'yı işaretleyebiliriz. Bursa, Ahmet çözülemeyen sorularda öğrencilere yardım etti. Yardım etmek ifadesi birleşik bir eylem olduğu için birlikte alınması doğru olmuş. Burkay derse girdiğinde sınıfın içi ışıl ışıldı. Yine bir e, sözcük tekrarımız var. İkilemeler birleşik alması yüklemin doğru olarak gösterilmesini sağlamış. Alper arabasının lastiği patlayınca küplere bindi. Burada ise bir anlamca kaynaşmış birleşik eylemimiz var. Yani deyimimiz var. Dolayısıyla doğru cevap olarak Adana'yı işaretleyebiliriz.